Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Savunma sanayi ihracatı rekora gidiyor. Savunma ve havacılık sektörü 2022'de rekor seviyelere ulaşmanın işaretlerini veriyor. Yılın 9 ayı sonu itibarıyla toplam sektör ihracatı önceki yılın aynı dönemine göre %42,2 artışla 2 milyar 636 milyon dolara ulaştı. Savunma ve havacılık sanayinde 2022 rekor yılı olacak gibi görünüyor. Ağustos ayı itibarıyla yıllık ihracat artışı tüm zamanların rekoruna ulaşarak 3 milyar 992 milyon dolara çıktı. Yıl sonuna kadar benzer performans sergilenmesi halinde ihracatta rekor yanında Türkiye'nin küresel konumunda da farklılaşma ihtimali bulunuyor. Özellikle insansız hava araçlarına yönelik yoğun ilgi, kara ve deniz platformu satışlarının yapılması ve platformlardaki yerli sistem ve alt sistemlerin artması nedeniyle daha yüksek seviyede Türkiye üretimi ürünün satılıyor olması ihracat rakamlarını yükseltiyor. Türkiye'nin havacılık alanındaki şirketleri de uzun vadeli kontratlar nedeniyle düzenli ihracatlar gerçekleştiriyor. Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre Ocak-Ağustos döneminde savunma ve havacılık ihracatı bir önceki yıl aynı dönemine göre %42,2 artarak 2 milyar 636,9 milyon dolara ulaştı. Ağustos ayı itibarıyla yıllıklandırılmış ihracatsa 3 milyar 992 milyon dolara çıktı. Bir önceki yıl aynı ay itibarıyla bu kapsamdaki artışsa %38'i buldu. Bu artış savunma sanayi için ciddi bir yükseliş anlamına geliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.